Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere RTX 4070 ekran kartlı bir sistem daha önereceğim. Tabi bu sistem şu an baktığımızda 3070 ekran kartı ile birlikte geliyor, bizlere sunuluyor. İsmi Luna 7T12 Game Garage'den satılıyor. Herhangi bir sponsorluk vesaire yok arkadaşlar. Kesinlikle sizlere piyasayı iyi araştırıp, sıkı araştırıp sizlere bu sistemleri öneriyorum. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Paranız önemli arkadaşlar. Gereksiz paralar vermeyin. Para gerçekten zor kazanılıyor. O yüzden paramızı neye yatırdığımız çok önemli. Bilinçli tüketici olmakta fayda var. Çünkü bu piyasada çok absürt fiyatlı, abes fiyatlı sistemler görüyoruz. O yüzden biz de arkadaşlar sizlere mümkün olduğu kadar en iyi fiyat performans, kalite odaklı sistemleri öneriyoruz. Bizim kanalımız zaten amacı bu arkadaşlar. O yüzden paranızı gereksiz şeylere ödemeyin. Her zaman yeni ve güncel bileşen almanızı her zaman öneriyorum. Gerçekten bunu samimiyetimle söylüyorum arkadaşlar. Piyasaya baktığımda RTX 3070, 3000 serisi ekran kartlı sistemler var. Yine 20-30 bin lira fiyat bareminde satılıyor 3070'te ama ben artık 3070'i önermiyorum. Neden önermiyorum? Çünkü firmalar arkadaşlar her zaman mükemmelliyeti, yani mükemmeli yakalamak için her zaman güncel bileşenler çıkarıyor. Her sene yeniliyor bu bileşenler. O yüzden paranızı her zaman yeni bileşenlere yatırmanızı tavsiye ederim. Yeni bileşenler her zaman kusursuz, hatasız çalışır bir önceki bileşene göre. Şimdi geçelim bu sisteme. Luna 7T12. Bir önceki videoda size ne önermiştim arkadaşlar? Atlas Pro. O sistem de gerçekten çok güzeldi. RTX 4070 ekran kartı içinde barındırıyordu. 33 bin lira fiyat baremindeydi. Bu sistem de şu an çok güzel. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim. O sistemi kaçıranlar varsa bu sistemi de alabilir gönül rahatlıkla. Çünkü bu sistemin de artı avantajları var. Eksi avantajlar bir önceki sisteme göre. Onlardan bahsedeceğim. Sistem öncelikle Luna 7T12 Game Garage'ın fırsat ürünleri bölümünde satılıyor. Sistemde bir tane Gaming Mouse bizlere hediye ediyor. Game Garage RGB'li. Güzel, küçük de olsa güzel bir hediye diyebiliriz. İşlem tarafına baktığımızda bir önceki Atlas Pro'da 13400F çarpan kilidi kapalı bir işlemci yer alıyordu. Burada ise 13600kf daha güçlü bir işlemci yaratıyor. Çarpan kilidi açık, yani overclock müsait bir baktığımızda işlemci diyebiliriz arkadaşlar. Sonunda F, K, F, F bittiği için dahili grafik kartı yok, yani harici bir ekran kartından gücümüzü alacağız grafik yönünde. Toplamda 20 çekirdek sayısından oluşuyor baktığımızda arkadaşlar. Performans anlamında güzel bir işlemci, maksimum 5.1 GHz'ine çıkabiliyor. İşlemcinin TDP değeri biraz yüksek 13400F'e göre. Buna kesinlikle bir sıvı soğutucu öneriyoruz arkadaşlar. Sıvı soğutucu bu işlemci alev atar diyebilirim. Yani güçlü bir işlemci olduğu için haliyle soğutulması da gerekiyor. 125 Watt default taban TDP değeri var. Maksimum turbo ile 181 Watt çekiyor arkadaşlar. Aşağı indiğimizde baktığımızda anakart tarafına gelelim. Sistemde halihazırda baktığımızda arkadaşlar bize ne öneriyor burada? Asus Prime B660 MA model anakart yer almış. Ben eksi 48 lira farkla daha üst modeli olan Prime'in daha üst modeli. Prime, TUF, Strix diye geçer arkadaşlar. Sıralama bu şekildedir. Her firma için de bu geçerlidir. Giriş orta üst seviye ürün aileleri vardır. Burada orta segmentte TUF'a geçiyorum. Hem MOSFET'leri daha güçlü. Kullanılan parça bileşen komponent kalitesi daha iyidir. Soğutma sistemi daha iyi bir anakart olan TUF Gaming alıyorum. Eksi 48'e veriyorum. Daha üst segment bir anakart. Burada biraz bir absürtlük var diyebilirim. Ben bunu direkt seçiyorum. Bu fırsattan yararlanıyorum. RAM tarafına geldiğimizde halihazırda bize G.Skill Ripjaws 5 16 GB, totalde 16 GB 8x2 RAM sunmuş, 3200 MHz.
Bu sisteme 3200 MHz koymak istemiyorum. Çünkü anakartımız baktığımızda maksimum overclock'la DDR4'te 5333 MHz RAM desteği bize sunuyor. Hız desteği sunuyor. Ben seçeneklere baktığım zaman arkadaşlar burada yani ne görüyorum? G8 Ripjaws burada baktığımda 4000 MHz DDR4 RAM görüyorum. 278 ile farklı alınır mı? Evet alınır. FPS kazanımı sağlar. SLI değeri biraz yükseldiği için çok fazla yükselmez. SL 18, bir önceki SL 16. Stabilitesi biraz düşer ama FPS kazanımı kesinlikle olacaktır. Yani 4000 MHz G8 Ripjaws RAM'lerini seçiyorum. Ekran kartına geldiğimde ise kesinlikle 3070 önermiyorum. Paranız varsa biraz zorlayın arkadaşlar. 1774 ile çıkıp Palit'in RTX 4070 Dual modelini öneriyorum. 12 GB RAM kapasitesi var ve GDDR6X belleklerle geliyor arkadaşlar. Bu bağlamda bu ekran kartı bir de DLSS 3.0 vermesi zaten başlı başına mükemmel bir şey. Kalite kaybı yaşamadan bizlere düşük çözünürlükte yüksek çözünürlüğü upscale yaparak daha iyi performans veriyor. Burada Palit'in RTX 4070 Dual modelini tercih ediyorum. Baktığımda şu haliyle sistem 31.355 liraya geliyor. Bu sistemde şöyle bir avantaj var bizim için arkadaşlar. Burada Game Garage, ben Atlas Pro'da bir sıvı soğutma göremedim. Çünkü 13.400F'in stok fan da kullanıyordu. Burada ise Cougar bize Game Garage bu fiyatın içinde Cougar baktığımızda Aqua 240 mm'lik bir sıvı soğutucu veriyor. Kesinlikle mükemmel diyebilirim. Cooler Master'ın tek radyatörlü yani 120 mm'lik eksi 603 ile 53 liraya bir soğutucusu var. Bu da bu işlemci soğutacaktır ama olduğu gibi bırakmakta fayda var çünkü overclock müsait bir ekran işlemcimiz yatıyor. Burada overclock işi yapacağım, yani hız aşırımı yapacağım diyorsanız dostlarım kesinlikle bu çift radyatörlü gördüğümüzde çift fanlı 240 mm Cougar'ın Aqua sıvı soğutucusunu alabilirsiniz. Overclock işim yok diyenler olursa, bütçesi de kısıtlı olanlar varsa tavsiyem burada Cougar'ın tek fanlı modeline geçiş yapabilir. Ya da Cooler Master ML120L alabilir. Bence Cooler Master ML120L olabilir. Yani bunu seçebilirsiniz. Ben olduğu gibi bırakıyorum. Çünkü ben overclock yapmak istiyorum bu sistemde arkadaşlar. Depolama tarafına geldiğimizde Kioxia Excel'nin 1700'e 1600 MB okuma yazma ve SSD kullanılmış. Şimdi ben 500 GB'e okey diyebilirim. Bütçeniz de olsun arkadaşlar. Çok yükleme depolama yapacaksınız. Ağır oyunlar oynuyorsanız kesinlikle depo ihtiyacınız olacaktır. Burada baktığımızda Twinmost'un SSD'si var. 415'te 1 TB çıkıyor ya da Crucial'ın burada baktığımızda 3500 3000 okuma yazma hızı veren P3 modelini alabilirsiniz. 539 lira fiyat farkı değer mi? Sonuna kadar değer. Ama ben şunu öneriyorum. Bu sistemde PCI 4.0 desteği verdiği için bize arkadaşlar Crucial P5 Plus modeli var. Bu da ne kadar? 649 lira fiyat farkı var. Yani baktığımda ben direkt bunu alıyorum. 649'a Crucial P5 Plus IOPS değeri yüksek 6600 okuma 4000 MB yazma değeri veren bir SSD. 649'a bunu ekliyorum.
Sonuna kadar değer. Ama 500 GB'mış. Baktığımızda Crucial P3 alabiliriz o zaman. 500 GB benim yani işimi görmeyebilir. Ben biraz yani burada tercihsin arkadaşlar. Ben dediğim gibi depo ihtiyacın çok varsa kesinlikle öneriyorum ama okuma yazmamız yüksekmiş bunun da. Bunu ne yapabiliriz? Baktığımızda Crucial P5'in 1 TB 1300 çok fiyat yükseliyor. Ben şöyle yaparım. Yani depo yüksek istiyorum dersen Crucial P3 ya da P2 alabilirsin. P3 almakta fayda var. 3500, 3539 lira fiyat farkına değer mi? Değer, evet arkadaşlar. Ya da Twin Most alırsın ama okuma yazma hızına kesinlikle yani şurada baktığımızda 100, 120 de fark oynuyor Twin Most 1 TB ile. Hem okuma yazmamız yüksek. Crucial P3'ü direkt seçiyorum. Aşağı indiğimde depolama ihtiyacı olan varsa direkt özelleştirme depolama seçebilir. Soğut tarafını demin değindik ona. Kasa olarak H500 mükemmel bir kasa. Cooler Master'ın arkadaşlar. Tek kelimeyle mükemmel bir soğutma sağlayan üst seviye güzel bir kasa diyebilirim arkadaşlar. Kasa şu. Cooler Master H500. Yani tek kelimeyle mükemmel bir kasa. Ben onun görüntüsünü ekrana getiririm. Gerçekten memnun kalırsınız. Akrilik yan panelli mid tower ebatlarında bir kasa, soğutma sistemi mükemmel. ADS'li ve RGB'li. Zaten kendi Cooler Master kullanıcısı olarak Cooler Master'ın kullandığı parçalar, yani kasa yapısı, malzeme yapısı tek kelime mükemmel. Ömürlü kasalar diyebilirim. Direkt bunu olduğu gibi bırakıyorum arkadaşlar. Cooler Master Box TD500V2 Mesh modeli de var. Bu da ADS'li ve RGB'li. Bunu da tercih edebilirsiniz. Eksi 292 lira fiyat farkına. İkisi de güzel kasalar. Ama Master Case, Master Box ikisi de alabilirsiniz. Tercihsin arkadaşlar burada. Ben görüntünü ekrana getireyim. Siz bakın arkadaşlar onlara. Ben eksi 292 lira bu Mid Tower kasayı seçiyorum. TD500 modelini alıyorum. Güç kaynağını olduğu gibi bırakabilirsiniz. Cougar 750 yine aynı bronz sertifikalı bir güç kaynağı yer alıyor. Ama baktığımızda ben Power Burst'ı bırakıyorum. Cougar'ı da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Burada 444 ile fark var ama ben olduğu gibi bırakıyorum. Sistem fiyat performans odaklı gidiyoruz. Bu Power Burst'ın 750 Watt Fury modeli de gerçekten kaliteli güzel. Verimli, çok güzel bir güç kaynağı. Gerçekten performans alanı iyi. Şu anda şu haliyle sistem 31.602 lira fiyata geliyor. Tek kelime mükemmel. Çok güncel bileşenler oluşuyor. Yani 10 sene abartmıyorum, kullanırsınız. Bu dediğimiz AAA oyunları 2K'da GTA, Cyberpunk, işte Crysis, RDR2 tarzı oyunları arkadaşlar ultra kalite 2K'da rahatlıkla açabilirsiniz. İşlemci gücü isteyen multiplayer böyle ağır 3A oyunlar dediğimiz onları da rahatlıkla açabilirsiniz. Çünkü işlemcimiz de çok güçlü, iyi bir soğutucu tarafından soğutuluyor. Baktığımızda zaten e-spor oyunları saymıyorum. Bu fazlasıyla işimizi görür. Buna ne öneririm monitör olarak? Sistemin monitör bölümüne baktığımız zaman arkadaşlar özelleştirme seçeneğinde bu sistemin hakkı 2K dediğimiz için Gamebuster GP277 GCQ 27 inç monitör var arkadaşlar. 27 inç 144 Hz 1 ms 2K Quad HD yani Curved monitör 5671 ile bu monitörü tercih edebilirsiniz dostlarım. Bilginiz olsun. Bu monitörün yani bu sistemin hakkı kesinlikle 2K arkadaşlar. O yüzden 5670 lira bunu alarak sistemi Bu şekilde alabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sistemi alacak arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Tam bir fiyat performans canavarı bir sistem diyebilirim. 37.273 liraya geliyor toplamda. Kanala abone değilseniz arkadaşlar abone olup destekçi olsanız çok çok sevinirim. Bu noktaya kadar beni izleyip dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
About humanity.
Hoşçakalın.
About humanity. About It's all about humanity.